Galatasaray maçı yorumu. Abi vereyim. Galatasaray maçı yorumu vereyim. Yani normalde Galatasaray'ı çok takip etmeyen, takip eden birisi olarak ne diyebilirim? Şunu diyebilirim. Kerem'de çok büyük ihtimalle Okan Buruk'un seks tape'i var. Başka bir açıklaması olamaz çünkü. Açıkçası. Yani imkanı yok. O adamın yani ikinci yarı hala sahaya çıkabilmesi mümkün değil açıkçası. Gerçekten mümkün değil. Bu arada ben bütün maç çöp oynanmasına katılmıyorum. İlk yarı Galatasaray 4 atardı. Icardi dışında herkes cenabet. Icardi de cenabet değil. Icardi 2 numaralı karşı takımda bir adam var. Dur bakayım kimmiş o? 2 numara. Allah kahretsin o herifi. İnanılmaz bir markaj gerçekten heriften. Dix abi. Dix gerçekten ben hayatımda böyle bir markaj görmedim. Gerçekten Dix. Yok, Icardi çöp oynamadı bu arada. Icardi güzel oynadı ama Dix herifin yanından, yani şöyle söyleyeyim. Icardi'nin bir tane düzgün şutu var. Düzgün şuttan kastım bomboş bir şekilde hiç markaja girmemiş şutu var. O da kaleye yanken yandan vurması, 18 dışından vurması, onu da hayvan gibi sert vurdu bu arada. Ölümüne sert vurdu. Nasıl o kadar sert vurdu bilmiyorum ama ya Dix çok ölümüne markajladı. Hani Allah için çok iyi markajladı. İlk yarı adamlar iyi defans yaptı. Atamayana atarlar golü yaptılar. İkinci yarıda zaten ya şöyle söyleyeyim, bu maçı Galatasaray kaybetti. Yani siz 3 puanı verdiniz heriflere. 2 puanı pardon. Muslera'dan kimse eleştirmiyor. Ustam çünkü Muslera ile alakalı değildi hiçbir gol. Yani maçı bilmiyorum ben şeyde, yani belki kaçırmışımdır ama yani şeyi net söyleyebilirim. Bir ara orta sahanız yoktu. Sonra orta sahayı toparlayalım diye futbolcuları öne çektiler. Sonra defansınız yok oldu. Öyle bir aptal bir şey vardı yani. İkinci golde değil. Maçın hani 30. dakikasından sonra böyleydi abi. Hani şöyle söyleyeyim, hatta Muslera gibi bir kaleciniz olmasa iki tane daha gol yerdiniz. Muslera'nın tek başına stoper oynayıp kurtardığı iki top var. Yani öyle bir anda var.